Birine nerelisin diye sorarken where are you from deriz arkadaşlar. Cevap verirken de mesela ben Ankaralıyım, I am from Ankara derim.
Peki hocam, içinden misin diye sormak istersek nasıl sorarız?
Nasıl yani, anlamadım oğlum.
Yani Ankara'nın içinden misin diye sormak istersek nasıl sorarız hocam?
Grandmother babaanne, grandfather dede demektir çocuklar.
Peki öğretmenim, ebe ne demek?
Grandmother diyebilirsin Ahmet. Bu sözcüğün tam karşılığı yok çünkü.
Ebeme niye babaanne diyeyim öğretmenim? Ben ebenin ne demek olduğunu öğrenmek istiyorum.
Evet, şimdi de İngilizce'de çekimleri öğreneceğiz arkadaşlar. Gel. Neredesin oğlum sen? Nereden geliyorsun böyle?
Hocam tuvaletteydim, tuvaletten geliyorum.
Ders zili çaldığında niye gelmiyorsun oğlum? Dersin yarısı oldu zaten, gelmeseydin hiç.
Hocam tuvaletteydim dedim, yarım mı bırakıp gelseydim?
Oh no, oh no, oh no, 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 no.